Biz de paylaşacağız. Bu arada İzmir'e gideceğiz. İzmir'de biliyorsunuz bir deprem fırtınası yaşadı. İzmirliler 30 Ekim'deki 6,6 diyorlardı. Resmen öyle açıkladılar. 6,9 diye açıklayanlar da vardı biliyorsunuz. 7 bile telaffuz edildi. O dehşet verici günden sonra bugün İzmirliler yine korkuyla güne uyandı.
Güne depremlerle uyandı İzmir. 4'ten büyük 6 deprem ve onlarca daha küçük sarsıntı. İzmirliler sokağa döküldü. İlk deprem saat 8.03'te 4,1 ile Karaburun'dan vurdu İzmir'i. Hemen ardından aynı merkez üssünde 5,1 ile devam etti sarsıntılar. 70'ten fazla deprem kaydedildi. Karaburun ilçesinde bazı işyerleri tedbir amaçlı boşaltıldı. Neyse ki can kaybı yaşanmadı. Gün boyu İzmirliler diken üstündeydi. Zaten 30 Ekim'de yaşanan 6,6'lık depremin yaraları da henüz sarılamadı. Yıkılmayı bekleyen ağır hasarlı binalar var. Onlardan biri de Bostanlı'daki Derya Apartmanı.
Apartmanımızın çatlaklarına bakın. Kolonlar çatlak ve bina sola doğru yatmış durumda. Komşularımız için de büyük bir tehlike arz ediyor. Apartmanımızın karşıdan görünüşü ve sola doğru yatmış hali. Buraya araçlar park ediyor. Onların sorumluluğu bizde olduğu için kendi çapımızda önlemler aldık. Bir an önce yetkililerin bize destek olmalarını rica ediyorum.
30 Ekim depreminde Erdal Sevgican ve komşularının yaşadığı bina bu hale geldi. Ancak depremden sonra yapılan incelemede orta hasar raporu tutuldu. Derya Apartmanı sakinleri buna itiraz etti. İddialarına göre itirazın sonucu gelmeden DASK'tan gelen yetkililer binayı inceleyip yüzeysel hasarlar için daire başına 4 ila 10 bin lira ödeme yaptı.
İtiraz ederek bunu biz ağır hasara döndürdük. Ama Çevre Şehircilik ağır hasarı onayladıktan sonra DASK bize dosya kapandı deyip ödeme yapmıyor. Niye bizi mağdur ediyorlar? Gördüğünüz gibi apartmanımız ağır hasarlı. Şu işte kolon arasındaki çatlaklar, taşıyıcı kolon bunlar.
İtiraz sonucu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı yetkililerinin incelemesiyle bina bu kez ağır hasarlı olarak kayda geçti. Ancak DASK hala hasar tazminatını yeni rapor doğrultusunda yükseltmedi. Derya Apartmanı sakinleri kentsel dönüşüme girebilmek için yıllarca primini ödedikleri deprem sigortasından alacakları ödemeyi bekliyor.
Karşıdan görünüşü ve sola doğru yatmış hali. Ne yapacağımızı şaşırdık. DASK'ın bize bu ağır hasarı, Çevre Şehirciliğin verdiği ağır hasarı onaylayıp senelerdir ödediğimiz DASK paralarımızı bize vermeleri gerekir.
Taktiklerle yan yana iki bina, hasarları birbirine benzer. Bir binada oturan insanlar mağdur ve hala sorunları çözülmemiş. Yahut da DASK'tan ödeme alacaklar, deprem sigortası yokuşa sürülüyor. İnsanlar niye böyle mağdur ediliyor? Zaten öyle bir pahalılığın içinde yaşıyoruz ki şimdi ekonomiye ve günlük hayatta karşılaştığımız gerçekten artık tahammülü çok zor zamlara geçeceğiz. Mesela doğalgaz. Bir izleyicimiz demiş ki pahalı olmayan ne kaldı ki? İnsan hayatı hariç her şey pahalı demiş. Bir izleyicimiz elektrik, doğalgaz, gıda, benzin, kiralar demiş bir başka izleyicimiz. Gerçekten böyle ama bir yandan da zamlarda yeni taktikler falan var. %1, %1 Ocak'ta, Şubat'ta doğalgaza zam geldi. En çok tüketildiği zamanlar. Son 2 yılda topladığınızda %41 zam var doğalgazda.
En son ne kadar ödediniz doğalgaz faturası?
595 ödedim. Felaket, felaket.
Belli etmeden yavaş yavaş insanları alıştırmaya çalışıyorlar daha doğrusu. Birden yapıp da hani zam çok zam geldi denmesin diye yavaş yavaş yapıyorlar.
İğneyi batırıp çekiyorlar. İğneyi birden saplamıyorlar. 100 lirayı veren 1 lirayı daha verir diye düşünülüyor.
Son 2 ayda ikinci doğalgaz zammına tepkisi bu oldu tüketicinin. Zam oranı Ocak ayında olduğu gibi Şubat ayında da %1. Her ay yapılan bu artışlar düşük gibi gözükse de son 2 yıldaki doğalgaz zammı %41'e ulaştı. Yani Ocak 2019'da 300 lira olan fatura artık 423 lira. Tüketici zaten zorlanıyordu. Faturaları ödemek daha da güç oldu.
Totale baktığımızda çok hissediyoruz tabii ki. Şu anda doğalgaza zam gelecek bir durumda değiliz. %1 de olsa bunun böyle olmaması gerekiyor.
Zamma çalışıyorlar. Günahtır bu halka. Elektriği var, doğalgazı var.
Elektriğe %6, doğalgaza %1 zam gelmişti Ocak ayında. Şubat ayında bir zam daha geldi doğalgaza. 99 depreminden sonra alınmaya başlanan özel iletişim vergisi de %7,5'tan %10'a yükseldi. Zamların oranı küçük ama alt alta koyunca cüzdana etkisi büyük.
Geçen ay 400 yatırdım, bu ay 700 ve her geçen ay yükseliyor bu.
Tam da havaların soğuduğu, tüketimin arttığı Ocak ayının ardından Şubat ayında da tüketiciler doğalgaz zammıyla karşılaştı. Zam oranı %1. %1 kulağa düşük gelse de birim fiyatlarına baktığımızda son 2 yıllık artış %41 seviyelerinde.
En yoğun, en fazla ödediğimiz zamanlar tabii ki çok kötü. Faturayı incelediğimiz zaman KDV'si var.
Zamla birlikte KDV de yükselmiş oluyor. 300 liralık tüketimin bedeli 3 lira artıyor. 50 kuruş da KDV zamlanıyor. Yani %1'lik zamla her ay ortalama 8 milyon lira daha fazla vergi toplanıyor. %1'lik zam 300 liralık bir doğalgaz faturasında 3 lira artış demek. Bu da tasarruf etmek isteyen bir tüketicinin sofrasından 3 ekmek azaldığı anlamına geliyor.
Az olur mu? 3 lira ekmek parası ya.
Ucuz olsun diye 1 liralık ekmek tercih edene 1 lira zam bile fazla geliyor. Doğalgaz aboneleri soğuk kış günleri sona ersin diye bekliyor.
Geçen ay o kadar yani kış fazla şeyli olmadığı halde 270 lira doğalgaz parası ödedim. Şimdi merakla bekliyorum.
Bu zamları acımasız mı buluyorsunuz? Bir dakika bekleyin ne olur. Çünkü şimdi Avrasya Tüneli'ne yapılan bir %28 zam var. Ondan bahsedeceğiz. Avrasya Tüneli git gel 92 Türk Lirası. Bir ay boyunca gidip gelirseniz bir asgari ücretlinin maaşı kadar para ödüyorsunuz. Yani bu geçsen de ödüyorsun, geçmesen de olduğu için, yani geçsek de geçmesek de bir zam bir de, yani bilemiyorum hangisini daha acımasız bulursunuz.
Aman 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 Avrasya Tüneli işimiz olmasın. Yine zam gelmiş.
Evet.
Bir gidiş geliş 100 lirayı buluyor.
1. Dolar TL kuru. 2. Amerikan enflasyonunda dolar bazında artış. İkisi birleşince bu zam %28'lik zam gelmiş oldu. Bu müteahhitler enflasyonun üzerinde korunuyor.
Yıllık enflasyonun iki katı kadar zam geldi Avrasya Tüneli'nin geçiş ücretine. 36 liralık tek yön ücreti %28 zamla 46 liraya yükseldi. Aynı il içinde İstanbul'un iki yakası arasında gidiş dönüş tüneli kullanmak isteyenin cebinden 100 liraya yakın para çıkacak artık.
Bence fazla. Ya zaten haddinden fazla zam yapılıyor yani bu son dönemlerde.
Gelen yeni zamla birlikte gidiş ve dönüş için Avrasya Tüneli'ne artık 92 lira ödüyor sürücüler. Bu da ayın her günü tüneli kullananlar için 30 günde neredeyse bir asgari ücret demek.
Avrasya Tüneli'ne yılda 155 milyon dolar hazine garantisi verilmiştir. Bunun 100 milyon dolarını geçenler ödemektedir. 55 milyon dolarını geçmeyenler ödemektedir.
Avrasya Tüneli'ni kullanan geçiş ücretini ödüyor. Bir de kullanmayanların ödediği hazine garantisi var. Tünel açıldığından bu yana geçiş ücretine yapılan zamlarla geçenlerin ödediği para zaten yıldan yıla arttı. Geçmeyenler için hazineden çıkan da özellikle salgın nedeniyle 2020 yılında katlandı. Sadece 4 yılda tünel maliyetinin önemli bir kısmı harcanmış oldu. İşletmeci firmaya ise 20 yıl daha ödeme yapılacak.
Avrasya Tüneli'nin yapım maliyeti 1 milyar 200 milyon dolar. Bugünkü fiyat üzerinden verilen hazine garantisi 3 milyar 720 milyon dolar. Yani 3 katından fazla. Türkiye'deki enflasyonu bırakın, Amerika'daki enflasyonda bile korunuyorlar. Yani fiyatları dolar bazında da artıyor. 84 milyon ülke nüfusu, 5 müteahhite çalışıyoruz.
Zamlardan zaten bıkmışız da.
Ben de kolaylık olsun diye şey yapmak istiyorum ama kullanmamız zor oluyor yani.
Avrasya Tüneli'ni kullanmak daha da zor artık. Otomobiller gibi minibüsler için de zam geldi. Tek yön geçiş ücreti 69 liraya yükseldi.
Sadece şöyle, mecbur kaldığımızda geçeriz. Yani bir acil işimiz olduğunda, bir şey olduğunda sadece o zamanlarda geçeriz yani.
Genel olarak ülke ekonomisindeki müteahhit vesayetini görüyorsunuz. Siz kendi vesayetinizle oradan geçeceksiniz. Geçmeseniz de ödeyeceksiniz. Yani böyle bir düzen dünyada bu ilk. Bu şekilde, bu şartlarla dünyada başka bir şey yok. Başka bir proje yok. Gören yok, bilen yok. Tarihe geçti. Ekonomi tarihine geçmiş oldu böylece. Şimdi İstanbul İstatistik Ofisi'nin bakkallarla ilgili yaptığı bir araştırma var. Bakkallar o kadar önemli ki bu dönemde. İnsanlar bir şekilde ihtiyaçlarını oralardan karşılıyorlar. Büyük marketler, zincirler falan var da. Bu bakkallar insanların bir yandan da zor şartlarını hafifletmek için gerçekten insani ilişkiler kurulabilen yerler. Sığınaklar adeta. Ve özellikle gıda konusunda, özellikle temel gıdalar konusunda. Ama bu araştırmaya göre veresiye defterleri %32 kabarmış. Yani veresiye yazdıranların oranı %32 artmış. Bu arada veresiye borcun toplamı da %55 artmış.
Veresiye defterine ne kadar borcunuz var?
Ortalama 1200, 1300, 1400 arası oluyor.
Tamamını ödeyebiliyor musun?
Tabii ki ödeyemiyoruz.
Komşu gelir bir ekmek ister, yok mu diye. Diyemezsin, yok diyemezsin. Yüzümü her gün yüz yüze bakıyoruz. Bir yumurta bile yazdıran var. Bir ekmek yazdıran var.
Mahallenin bakkalı geleni geri çeviremiyor. Bir ekmek bir yumurtayı bile veresiye defterine yazıyor. Satır satır sayfa sayfa biriktiriyor borçları kara kaplı defterinde. Ayın başı geldiğinde yazdırdığı borcun tamamını kapatabilen yok. Yeni mal alabilmek için dükkanına bakkal da borçlanıyor.
Eskide hiç olmazsa aydan aya veriyordu. Şimdi öyle bir şey yok. Adam 1 milyar borcu varsa yarısını getiriyor işte. Getiremiyor. Yok çalışamıyorum, işsizim diyor. Yok mu, ne yapacağız? Bir de yüz yüze bakıyoruz. Biz mahallenin bakkalıyız.
Sizin borcunuz var mı?
Ya borcum şu anda 70 milyara yakın kredi kartı borçlarım var.
İstanbul İstatistik Ofisi de bakkalların veresiye defterlerini araştırdı. Her bakkala ortalama 31 kişi borç yazdırıyor ofisin raporuna göre. Salgın döneminde veresiye yazdıranların sayısı ise %32 arttı. Üstelik yazılan borcun miktarı da önceki seneye göre daha fazla artık.
Eskide %20'si yazdırıyordu. Şimdi %70'i yazdırıyor.
Toplam borç ne kadar?
Vallahi şu anda 30 bine falan yakın var hemen hemen.
Toplam veresiye defterleri.
Evet, 30 bin TL'ye var.
En yüksek borç ne kadar bir kişiye ait?
Bir kişiye ait 1100 oluyor, 1200 oluyor.
Veresiye defteri kabarıyor çünkü artık bir yumurta bir ekmek de o veresiye defterine yazılıyor. Bakkal bir defterin son sayfasının son satırına da son borcu yazıyor, kara kaplı defteri kapatıyor ve borçların devamı için yeni bir defter açıyor.
Bir tek veresiye defterindeki borçlar kapanmıyor. Veresiye defterine yazdırıyor musunuz?
Yazdırıyoruz tabii.
Neyi yazdırıyorsunuz mesela?
Kahvaltısı var, yağı var, pirinci var.
Ne kadar ne kadar yatırıyorsunuz?
Benim en son yatırdığım mesela 800 lira, 850 lira mı yedi, 400-450 lira gene kaldı yani. Her ay devrediyor yani, adama veremiyorsun tamamını. Geçen en son işte annemden aldım ben kartı, emekli kadın, geldim Şükrü abiye verdim.
Defteri yazdırarak evine gıda alabilenlerden biri de iki çocuk babası Kemal Berkil. Virüs salgınının başladığı Mart ayında işsiz kaldı. Bir daha da iş bulamadığı için evini annesinin emekli maaşıyla geçindiriyor. Son olarak şekere de %10 zam geldi. Her seferinde daha fazla tutuyor gıda alışverişi. Kemal Berkil annesinin emekli maaşı yatınca ancak veresiye yazdırdığı borcun bir kısmını ödeyebiliyor.
Utanç verici aslında. Düşündüğünüz zaman çok kötü bir şey. Normal şartlarda bizi babamız tek başına baktı. Üç kardeşlik biz. Ama biz şu an mesela bir tane evladımıza dahi bakamıyoruz. Gerçekten çok kötü. Yani insanlar bunları seyrediyor. Yani diyorlar ki ya bak arayıp buluyorlar işte, konuşuyorlar falan ama alakası yok yani. Bizim şartlarımız, yaşam standartımız maalesef bu.
Şimdi bu haberi izleyen pek çok küçük esnafın, kasabın, bakkalın aklında şunların geçtiğini, hatta yanındakilerle bunu paylaştığını düşünüyorum. 30 bin beyefendi 30 bin alacağı var veresiye defterinde, iyi diye düşünmüşlerdir. Çünkü 100, 150 bin, 200 bin alacağı olan pek çok küçük esnafımız var ve bu yükü de sırtlarında taşımaktalar. Bu sefer de şimdi başka bir yerde bu hayat pahalılığı içinde insanların iş arayışı ama artık bulmaktan ümitleri de kalmadığı için bundan vazgeçişini izleyeceğiz. Yani gerçek işsizlik kabusunu göreceksiniz.
Ben 2 aydır işsizim şu anda. Yani iş arıyorum, iş yok.
Bir senedir falan işsizim.
3-4 senedir iş arıyorum.
Bir yıldır iş arıyorum.
Nisan ayının sonunda işten çıkarmalar yasaklandı. Ancak yasak öncesi işten çıkarılanlar hala işsizler kuyruğunda iş bulma umuduyla İşkur kapısında bekliyor. Hatta CHP'li Veli Ağbaba'nın 2020 İşkur verileri raporuna göre bu kuyruk hiç azalacak gibi de görünmüyor.
Son bir yılda işe yerleştirme tam 621 bin kişi azalmıştır İşkur verilerine göre.
CHP'nin 2020 yılı İşkur verileri raporundan bu çarpıcı rakamlar CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba açıkladı. İşkur 2019'da 1 milyon 490 bin kişinin işe yerleştirilmesine aracılık ederken 2020'de rakam 868 bin 744 kişiye geriledi. Yani İşkur'un iş bulma oranı bir yılda %41 azaldı.
10 aya yaklaşık bir süre içerisinde de evdeyiz. Hiçbir ödememizi yapamıyoruz. Sıkıştığımızdan dolayı kredi çektik. Kredimizi dahi ödeyemez hale geldik şu an. En az 30 yere başvurdum ama hani gene geldik.
İş yok yani, yok, bulamıyoruz. Başvuruyorsun, geri dönen yok. Arıyorsun, açmıyorlar. Ben burada İş edinebileceğimi artık düşünmüyorum bile.
913 bin kişi İşkur'dan iş aramaktan vazgeçmiştir, umutsuzluğa düşmüştür.
Türkiye İstatistik Kurumu'nun Ocak ayı verisine göre Türkiye'deki resmi işsiz sayısı 4 milyon 5 bin. Ancak muhalefet bu resmi rakamın içinde iş aramaktan umudunu kesen yaklaşık 1 milyon kişinin olmadığını söylüyor. İşkur'un da artık işsize çare olamadığını, son bir yılda İşkur'un işe yerleştirdiği kişi sayısı 621 bin azaldı. İşverenin açtığı ilan sayısı %34 düştü. 1 Şubat itibariyle de İşkur sitesinde açık iş sayısı sadece 38.312.
Başvurmadığım yer kalmadı. İşkur'a geldim, İşkur'da da bir şey yok.
İşverenler 2020 yılında artık işçi aramayı bırakmıştır.
Bir tanıdık vasıtasıyla buldum buradan işi de. Onun dışında yok yani, İşkur'dan başvuruyorum ama yok. Eşim de işsiz, o da iş bulamıyor. Antalya'da yaşıyor.
Tanıdık aracılığıyla bulduğu geçici işi de sona eren Ezgi Şimşek umudunu yeniden İşkur'da arıyor. Ama rakamlar işinin hiç de kolay olmadığını gösteriyor. Milyonlar gibi.
İşe başvurdunuz.
Vallahi bir sonuç alamadık hanımefendi.
TÜİK'in Eylül ve Ekim ayı işsizlik rakamlarına göre istihdam artıyor. İşkur verilerine göre ise işe yerleştirme oranı düşüyor. İşsizlik Türkiye'nin en önemli sorunu olarak listenin başında yerini koruyor.
Bir izleyicimiz şöyle söylemiş: artık geçinmek için değil, hayatta kalmak için bile, yaşamak için bile her şey çok pahalı. Şimdi bu geçim sıkıntısı, geçim yangını içinde insanların iş arayışında ve kucağında bebeklerle kadınları, onların hikayelerini izleyeceğiz. İstanbul Büyükşehir Belediyesi 250 itfaiye kadrosu için bir olanak yarattı, bir talepte bulundu. Bu işi alabilmek için, bu kadroya girebilmek için sırada bekleyenler arasında 50 kadın da vardı.
İstanbul İtfaiyesi çok güzel bir alım açtı. Kadınlara da yer verdi. Biz de başvuruya geldik. Şansımızı deneyeceğiz.
Bebeğinizle.
Aynen. O da benimle yarışıyor. O da mücadele ediyor. Kızım için.
Yoruldun mu?
Ayaklarımda derman kalmadı.
Bütün mücadelesini 6 aylık kızı Aden Lina için verdi Kübra Alkan. Kilometrelerce yol kat edip Şanlıurfa'dan geldi İstanbul'a. Kadrolu itfaiyeci olabilmek için diğer adaylarla yarıştı.
5-6 yıldır atanmak için uğraşıyorum işte. İnşallah İstanbul'da olacak.
Sağlıkçılar, sağlıkçılar. Gel, nefes al.
Da bu kadar zorlu olacağını tahmin etmedim. Sonda ayağımda derman kalmadı yani. İnşallah olur. Başardım bence.
Kolay gelsin. Teşekkürler. Egzersiz mi sınav için?
Evet, hazırlık sınav süreci için.
Sadece Kübra Alkan değil, onun gibi yüzlerce kadın Türkiye'nin dört bir yanından geldi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin sınavına. 30 bin aday başvurdu. Başvurusu kabul edilenler önce yazılı sınava girdi. Adayların 1250'si ise spor parkurunda yarışmaya hak kazandı. 250 itfaiyeci alınacak, 50'si kadın olacak. Nefes nefese.
Ah, tabii kondisyon gerekli, ağırlık gerekli. Sadece burada 100 kilodan fazla ağırlık taşıyoruz.
Zor muydu?
Zordu. 2 yıldır aslında atama için bekliyorum. Bu 5. denemem. Önemli olan bölüm öğrencilerine yer veriyor. Yoksa bizden haberleri bile yoktu çoğu belediyenin.
Yıllarca eğitimini aldılar ama mezun oldukları günden bu yana iş arıyorlar. Çünkü okulları var ama çalışma sahaları kısıtlı mesleklerinin. Bu yüzden de gönül verdikleri bu mesleği yapabilmek için şehir şehir gezip bu zorlu sınava giriyorlar.
Çok büyük ümitlerle geldik. Farklı yerden geldik. Ben Mersinliyim. <laughs> Oradan kalktım buralara kadar geldim. Çok emek sarf ettik. Yapacağız, yapacağız. Kadının gücünü göstereceğiz diyerekten buralara geldik. Olmazsa da diğer illerin alım yapmasını bekleyeceğiz.
2 yıldır böyle alımlar olmasını bekliyorum. Maalesef bölümümüzde bayan olarak da özellikle alımlar çok az oluyor.
Liselerin, üniversitelerin sivil savunma ve itfaiyecilik bölümlerinden mezun oldular. Ancak özellikle kadınların bu sektörde yer bulabilmeleri zor. Çoğu yıllardır işsizdi. Zorlu sınav tüm kadın itfaiyecilere umut oldu. Alımların devamı da gelecek.
Ben 3,5-4 yıldır işsizim. Başka hiçbir iş yapmak istemiyorum.
Başka iş aradınız mı peki bu sürede?
Ya tabii ki de aradım ama yani olmadı.
Bulamadınız.
Bulamadım maalesef. Yani şu anki zaten pandemiden dolayı iş çok zor artık. İnşallah çok istiyorum.
Günün sonunda bu olmasa bu sene bir 500 alım daha yapacağım itfaiyeye.
Teşekkür ederim.
İznini aldık. Devam edin lütfen.
İnşallah.
Tamam. Hadi başarılar.
Mesela pahalılıktan şikayet eden bir izleyicimizin İşkur'la ilgili iş bulmak da pahalı diye anlatmaya çalıştığı bir şikayeti var. İşkur'dan öneri geliyor. 80 kilometre ötedeki yere nasıl gidip geleceksin? Mahsus yapıyorlar. Sonra da iş beğenmiyor diyorlar. Bir başka izleyicimiz de demiş ki ekmek aslanın ağzında değil. Aslan aç. Ölmek üzere açlıktan. Efendim şimdi herkesin derdi ekonomi ve bilhassa da gıda. Gıda ile ilgili, tarımla ilgili biliyorsunuz kıymetli bakanlarımız masa başında poz verdiler. Önemli tedbirler dile getirildi. Sonrasında bakalım gıda cephesinde ne oldu?
Pazarcı esnafı bu tehdidi anlamadı. Daha canımızı mı alacaklar diye feryat ediyor.
Bütün bu esnaflarıma sesleniyorum. Bu süreci böyle devam ettirecek olursanız çok ağır cezalar sizleri bulabilir. Yaptığınız işi hakkıyla yapın. Vatandaşımıza da zulmetmeyin.
Bakın cumartesi sabahı bir uyandık ki ne görelim? Fiyatların artmasına zulüm diyen Erdoğan bir imza ile tek seferde her bir telefon kullanan vatandaşın bir sonraki ay faturalarında özel tüketim vergisini %35 artırmış.
Cumhurbaşkanı Erdoğan gıda enflasyonundaki artış nedeniyle esnafı uyarmıştı. Muhalefet yeni günde de iktidarı sorumlu tuttu zamlardan. Ali Babacan'ın sokak ziyaretinde vatandaşta.
35 yaşındayım, bir insan hayatından memnun olmaz mı? Çok memnun değilim.
Evet.
Geçmediğimiz köprülere para vermek istemiyorum. Her hafta elektriğe zam gelir mi Allah'ını seversen her hafta ya.
Gerek sebzede, gerek meyvede, hatta hatta bakliyatta çok ciddi fiyat farklarının olduğunu görüyoruz.
Bunların sorumlusu sizsiniz, siz. Şimdi bula bula PTT'ye ucuz ayçiçek yağı sattıracaklarmış. Güler misiniz, ağlar mısınız?
Kendilerine bir gecede 10 bin lira zam yapıyorlar. Bizlere zam yapmaya kalkınca da bir ay toplantı yapıyorlar. O bir ayda gidip geldikleri mazot parasını, yemek içme parasını vatandaşa dağıtsalar vallahi zam istemiyor.
Yetmiyormuş gibi bir de ihbar hattı kurmuşlar. Alın elinize elektrik faturasını. Son 2-3 yılda gelen %100'ün üzerindeki zammı ihbar edin. Aynen şöyle yazın. Erdoğan ve Bahçeli'nin bizlere gönderdiği faturalardaki fahiş fiyat artışını ihbar ediyorum. İşte delili deyin.
İktidar üretim ve fiyat takibinin yapılmasıyla tarımsal ürünlerle gıda piyasaları için erken uyarı sistemi oluşturulmasına karar vermişti. Muhalefet geç kaldınız derken Erdoğan'ın kapanan dükkan yok sözü de gündemlerindeydi.
Bazı dostlar diyorlar ki dükkanlar kapanıyor, şirketler kapanıyor. Kapanan filan yok.
Son 2 yılda kepenk kapatan esnafların sayısı en az 215 bine ulaşmış durumda. Sayın Cumhurbaşkanı, bu ülkede her gün yaklaşık 300 esnaf kepenk kapatmış son 2 yılda, bunu görün.
Tarım ve gıdadaki durum anlaşılan şudur. Ortada kayda değer bir plan, proje yok. Bir şekilde günü kurtarmak için bir takım adımlar atılıyor ve daha çok da onlar lafta kalıyor. Ama öte yandan benim anladığım iktidarın gıda fiyatlarını ve tarımla ilgili sorunları çözmesi gereken isimlerinin durumu da şöyle. Bir odadalar, karanlık bir odadalar. Çözmeleri gereken şeyle, sorunla ilgili şöyle bir benzetme yapalım. Karanlık bir odadalar ve bir kara kediyi